Değil. Ha? Bugün tarih oldu. İçeri attılar beni. Niye ya gene? Basın benimle çok uğraşıyor. Gel abi şöyle tramvay yolundan gel. Kenara git. Pasaporttaki Ümit. Herkes seni söylüyor benim için. Ne hem diyorlar? Bu, olayı anlatayım. Ha, hem ırzıma geçtiler hem su susan. Konuşamıyorum. Irzıma geçtiler. Üç kişi. Üç kişi cinsel taciz, tecavüz. ırzıma geçtikten sonra tazlikli su vurdular. Nerede? kolay doğru yalan Hayır yapıyorum. nerede yaptılar? He? Yerini soruyorum. Burada aşağıda mı? Tarla Eyvallah. Üç kişi ırzıma geçti cinsel taciz, tecavüz. ırzıma geçtikten sonra tazlikle suyla vurdular bana. İnternette Necat Alp, Bülent Ersoy, Hüsnü Şenlendirici gibi insanlar. Erkeksi lezbiyen, erkek diye otomatikman. Hemen Taksim Delisi Buse yazdığıma çıkıyor. Ben bu kadar deşifre olacağımı ümit hayatımda bilmiyordum. Ben hiç iyi değilim. Yani Bakırköy'lüyüm. Akıl hastanesine yatmak istiyorum ben. Gidişe... Başvurdun mu bir yere kaldırtmak için? Onları, videoları. He? Videoları internetten kaldırtmak için başvurdun mu bir yere? Maddi durumum iyi değil Ümit benim. Hiç iyi değil yani. Bildiğin gibi değilim. Millet toplandı şu an. İzzamı yol açıyor Ümit. Bildiğin gibi değil. Ümit ben silahları her zaman karşıyım. Otomatikman. Ben ben herkesin de kasetini alıyorum ama benim kasetime alan yok Ümit. <laughs> <laughs> yani hep çok değerli sanatçılar alıyorum Ümit bildiğin Eyvallah gibi değilim abi. yani. Ajda pek kan Ya var. bunlar gelmez abi gelmez ya. Ya bunlar gelmez Ümit bunlara para döktüm. Ya bildiğin gibi değil abi. Senin kasetler güzel ya. Ümit daha neler var ya parayı döküyorum Ümit buldum harcıyorum abi. Döküyorum. abi. kasetlere döküyorum parayı sonra diyorsun ki durumum yok. Dileniyorum kasetlere. E kasetleri satalım. Abi bir dakika konuşamıyorum. Kenara çek kenara. Abimi yalnız bırak. Arabadan 100 dolar verdi dün bana Allah razı olsun. eyvallah iyi. Tanırsın reklamlarda çıkıyor. Tanımaz mıyım ya? En son Pepsi reklamında çıkıyor. çekiyorlar. Ümit çok korkunç şifreyim de şifreyim ya. Bildiğin gibi değilim Ümit ya delirdim ya. Metris'e attın o Ümit ya. Bir ay oradaydım ya seni aradım ya ne ulaşamadım ya? abi ya. Metris kapalı ceza abi Üçre ya bildiğin gibi değilim. Tövbe tövbe hayret Baksana bir şey ya. ya. Oo. Alman kurdu çeksin onu da Aynen bak burayı görsene. Alman kurdu abi. Bayağı baya, baya diş izi var ee. abi. 12 tane iğne Ümit. Şey mi? Kuduz. hı İyisin ama değil mi? Bir şey yok. İğneler iyi geldi değil mi? He? Bir şey yok ama değil mi? Bugün bitti yine. Ha iyi bari. Ha. Aman abi bir şey olmasın da. Güzelsin. Güzel bir yanlış yandı. Ha eyvallah. Düğünün bundan dolayı. Arif. Bayağı toplandı millet abi. Çok afiş olmuştu. Millet uyanıyor yani. Kesiyor musun etrafı? Abi çok da toplandı Yani. Çok Büyük. toplandı. Çok dikkat çektik. Biz niye bu kadar toplandı? Abi dediğin de şeyden dolayı o internet muhabbeti bayağı patlatmış mevzuyu. niye bu kadar toplandın? Abi bayağı afiş olmuşsun işte. dedin ya sen de başta. Hmm. Ümit alsın şunu. Göster abi kamera. Bülent. çok reklam oldu. Baba çok niye çok. Mi ben de etrafı kesiyorum. Ben şuradan bir ateş yapayım sana abi. Ümit ben Ol. iyi değilim. Burada bayılacağım. Fena aldık. Dur dur yok. Üstümde bir 10 lira var. Onu vereyim sana. Ümit burada bayılacak. Ce abi. cebe koyayım mı kimse görmeden? Ha? Koyayım mı cebe? He koyalım. Eyvallah. Tamam hallettim abi. Seni kırmadım Ümit. Eyvallah. Allah razı olsun. Dağılalım da abi çok dikkat çektik millet şimdi papaza bağlamasın. Ümit çeksin boyacı. Çek abi. Eyvallah. çok reklam aldın abi. Ne ya? Ben bu kadar bilmiyordum. Uzayalım abi. Uzayalım boş ver. Sıkıntı olmasın millette de alsın. Eyvallah baba. Ya Emit yaklaşıyor. 3:46'da bunun da reklamı Bana göster de önce abi. Tamam tamam tamam. Alıyor alıyor çekti hepsini. Çok doldu millet abi ya. Ha? Uzayalım mı? Yine <laughs> tozayalım abi tamam, ya. Hadi. Hadi abi. Hadi abi, Sağ ol abi. Görüşürüz. Tamam. Dikkat et kendine. Bak uyandılar seni, uzayalım abi, paslaşırız. Şey yapma ya ince ince, evet. sıkıntı yok. yok. Yolda gidemiyorum Ümit ya, ne bu ya? Kim Üstüm o abi? başımı parçalayacaklar mı? Laf mı atıyorlar? Erkeksi lezmine. aman amına rahat koydum. Abi şöyle kıyı kıyı gideceksin, ne yapacaksın? Kenardan kalabalığa karışacaksın. Çok ortalıkta oldu mu millet Ümit, işte çok, dediğin gibi, sıkıntı çok oluyor Çok da şükrü yani. olmuş Ümit, ben bu kadar bilmiyordum kendimi ya. Hay Ümit Allah sataşıyor. ya. Yasa taşıyor Ümit, bildiğin Hı? gibi değil abi ya. Ne yapacağız? Şaşırdık. Evet ya. Vallahi sata şimdi. Tövbe estağfurullah ya. Sen de mi şaşırdın? Hayır ama saçma abi. Millet toplanıyor, toplanıyor. Anladın mı? Sıkıntı sana da sıkıntı. O evet, zaman buraya. bir şey yapma. Tamam. Bir süre bırak buraları. Tamam. Çok sık çıkma bari de tamam. ne yapacağım tamam. Biz bir süre uzak tutucan tamam. abi. Böyle harbiden cam dayanmaz, uyuz olursun yani. Ya, tamam, Şu kenardan kıyı kıyı uza abi, boş ver. Tamam. Takma çok, ben de uzayacağım şimdi zaten. Tamam, tamam. ha, bunlar ümit ben halledeceğim. Sen bırak abi vallahi. Sen mi? benim hatırım için bırakır mısın? Benim hatırım için bırakır mısın? Abi. Abicim. Benim hatırım için kenardan gider misin? Ben halledeceğim diyorum. Sen gözükme. Daha çok kötü oluyor. Tamam. Ben istemiyorum böyle olsun. Yayın, tamam. Anne, anne her günden bir gün önce. Pasaport Tabii iki hafta. Allah iki Allah hafta Allah Allah sonra Allah Allah yani. Tamam abi. Tamam, dikkat tamam. et abi. Yani Sevi seviyorum ya. seni. Dikkat et. Ümit Abi. abi. Cenk abi'nin ayran izde bir abi. fotoğraf çeksin. Oğlum niye bulaşıyorsunuz adam'a? Fotoğraf çekti. Adam'a niye bulaşıyorsunuz? Bak adam sıkıntı Başkan yapıyor. yapıyor. Hey baba. Fotoğraf yapabilir miyim Yapalım, gel.